Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Celtic ile Feyenoord karşı karşıya geliyor. Bir puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Celtic son maçında Kilmarnock'a 2-1 kaybetmişti. Feyenoord ise 6 puanla 3. sırada bulunuyor. Grubu 3. sırada tamamlayan Feyenoord son maçına formalite havasında çıkacak. Celtic de grubu sonuncu bitirdi. İlk maçı Hollanda'da Feyenoord 2-0 kazanmıştı. Bu karşılaşmada gollü geçer, gol barajı aşılır. 2, 501.41 23.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.